On. On bir. On iki. On üç. Merhaba elli. Merhaba Karakök. Tanışalım mı? Olur. Parantez. Aa! Ah. T L seni şey yapacağız. Senin siyahlarını alacağız. Ne? Gerçekten mi? Hop. Aa, siyahların geldi. Aa, teşekkür ederim. on dört. on beş. Ne bu? üç mü? Yapayım üçü. üç. Merhaba on beş. Merhaba üç. Aa, bu sikma mı? Sen al on beş. Yok, sen al üç. Tamam. Ha, şimdi gidiyorum. Artık ben varım. on altı. Bitti.